İyi günler herkese. Ben Venbey Yatırım Menkul Değerler Araştırma Uzmanı Onur Erkan Yıldız. FOMC tutanakları sonrasında kısaca piyasaları özetleyelim. Şimdi daha önceki Fed açıklamalarında, Fed Başkanı Janet Yellen'ın açıklamalarında, Fed tutanaklarında Trump ile ilgili söylemlerden kesinlikle kaçındıklarını, yorum yapmadıklarını görmüştük. Dün bu senaryo değişti ve FOMC üyeleri Trump'ın seçim öncesi vaatlerinin belirsizlik yaratabileceğinden şüpheli olduklarını bildirdiler. Neydi bu seçim öncesi vaatleri? İşte altyapı harcamalarının arttırılması, vergi indirimleri, Amerika dışında faaliyet gösteren, üretim yapan Amerikan şirketlerinin tekrar Amerika'da üretim yaparak istihdama katkı sağlamaları, Amerika dışındaki finansal varlıkların tekrar Amerika'ya çekilmesi gibi birçok seçim vaati var Trump'ın. Bunların ilk baş bakışta olumlu ekonomi canlandırıcı etkileri görülse de ilerleyen dönemlerdeki etkileri FOMC üyeleri tarafından risk algısı olarak görüldü. Tabi bununla birlikte ne oldu finansal piyasalarda? Güvenli varlıklara olan talep artış gösterdi. Altında bir yükseliş gördük. Dolar Japon yeninde bir düşüş hareketi başladı. Amerikan dolarına karşın ürünlerde Euro dolar, sterlin dolar gibi yükseliş hareketleri görüldü. Şimdi tek tek inceleyelim bu ürünleri. Dolar Türk Lirası ile başlayalım. Şimdi dolar Türk Lirası'nda da Amerikan dolar endeksinin geri çekilmesiyle birlikte bir düşüş hareketi başladı. Bakın şurada kanalın üst noktası olan 3.60-70 seviyesine değen dolar Türk Lirası bu seviyeden gelen satışlarla düşüşlerini devam ettiriyor teknik manada da. Biz burada 3.55 seviyesini takip ediyoruz. Eğer 3.55 seviyesi dolar TL'de satış yönlü kırılabilirse düşüşler 3.53-50'ye kadar devam edebilir. Bu da hemen hemen kanalın alt bandına denk gelecektir veya bu 3.54 seviyesi de olabilir. Orayı takip edeceğiz. Biraz da zamana göre değişim gösterecek bu durum. Dolar TL'de eğer 3.55 üstünde kalıcı hareketler devam ederse de 3.57'ye 70 ilk takip edeceğimiz direnç seviyemiz olacaktır. Ondan sonrasında zaten yine 3.60'a doğru bir hareket görebiliriz. Şimdi bu biraz daha bence Türkiye'de yaşanan siyasi ve ekonomik gelişmelere bağlı olarak değişecektir. Onun için biz dolar Türk Lirası paritesini takip ederken biraz daha Türkiye tarafında yaşanan gelişmeleri dikkate alacağız. Euro dolara bakalım. Şimdi Euro dolarda da şöyle bir düşen kama vardı. Bunun şu an görüyorsunuz direnç noktalarını test ediyoruz. Yani eğer görüyorsunuz şu yeşil alçalan tepelerin oluşturduğu trend çizgisinden döndük bugün. 1.0570 seviyelerine hemen hemen tekabül ediyor burası. Eğer bu seviye alım yönlü kırılabilirse yükselişler 1.0560, 1.0670 seviyesine kadar devam edebilir. Burayı dikkatle takip edeceğiz Euro dolarda. Bu biraz da dolar endeksine bağlı olacak tabii. Şimdi dolar endeksinde Şöyle açalım. 102 seviyesi bizim için çok önemli bir seviyeydi. Eğer 102 seviyesinin altında kalıcılık devam ederse 100 seviyesine doğru bir geri çekilme hareketi başlayabilir. Yani bakın şöyle grafikten daha ayrıntılı göstereyim hemen bakın. Şöyle 170 devamında da görüyorsunuz zaten 99.40'a doğru bir geri çekilme başlayabilir. Bu da Euro doların tekrar aslında 1.08 üstü fiyatlanması manasına geliyor. Onun için dolar endeksinde 102 seviyesi önemli olacak. Biz de Euro dolarda 1.0570 seviyesini takip edeceğiz. Eğer 1.0570 alım yönlü kırılabilirse yükselişler hız kazanabilir. Olası geri çekilmelerde ilk olarak 1.05 seviyesini psikolojik seviye olarak takip ediyor olacağız. Fakat burada güçlü destekleyebileceğimiz seviye ilk olarak 1.0470, devamında ise 1.0340 seviyesini takip edeceğiz. Bugün ADP özel sektör tarım dışı istihdam değişikliği verisi gelecek ABD'nin. ABD'nin özel sektördeki istihdam rakamlarını veren <clears throat> veri pardon. Bu veriyi dikkatle takip edeceğiz. Bu veri de yine volatiliteyi arttırabilir ürünlerde. Dolar Japon yenine bakalım hemen. Şimdi dolar Japon yeni de güvenli varlık talebi ile birlikte 116 seviyesinin altına kadar geri çekildi. Tabi burada hem dolar endeksindeki geri çekilme hem yenin güvenli varlık talebi görmesi ikisi de etkili oldu. Görüyorsunuz sert bir düşüş gerçekleştirdi. Şurada bir yükselen trend vardı ve yükselen trendin altında fiyatlanmaya başladık dolar Japon yeninde. Dolar Japon yeninde 116 altında kalıcılık devam ederse 114.80 seviyesine doğru sert bir düşüş görebiliriz. Burayı dikkatle takip edelim. Tekrar yükselişlere başlamak istiyorsak 117 seviyesi alım yönlü geçilmeli. Hemen pardon belirtelim onu da. Evet, 117 seviyesi alım yönlü geçilmeli ve tekrar şu yükselen trend çizgisine doğru yaklaşmamız gerekecek. Orayı dikkatle takip edeceğiz dolar Japon yeninde. Altına bakalım. Altında yine güvenli varlık talebi görerek bakın bir düşen kanal vardı burada. Bu kanalın dışına çıktı ve yükselişlerini devam ettiriyor. Şimdi altında burada 1180 seviyesi önemli olacak. Eğer 1180 seviyesi alım yönlü kırılabilirse tekrar 1200'e doğru bir hareketin başlangıcı olabilir bu. Ve bu hareket çok hızlı şekilde de olabilir. Biliyorsunuz zaten altında günlük 15-20 dolarlık hareketler artık normal olarak karşılanıyor. Özellikle ons altın fiyatları oldukça yüksek volatiliteye sahip. Eğer 180 geçilirse 1206'yı takip edeceğiz. Şimdi 1206 bizim burada pivot seviyemiz. Eğer 1206 üstünde saatlik, 4 saatlik, günlük, haftalık yani böyle önemli kapanışlar görebilirsek 1206 seviyesi üstünde altındaki yükselişler tekrar hız kazanabilir ve 1230'a kadar devam edebilir. Hemen belirtelim orayı da.
<clears throat> Evet, bakın 1230'a kadar devam edebilir. Yani burada da 1230 zaten takip edeceğiz. Olası geri çekilmelerde ilk olarak 1165 desteği var. 1165 desteği üstünde pozitif görünüm devam ediyor altın fiyatlarında. Son olarak bir sterlin dolara bakalım. Şimdi sterlin dolar da yine Amerikan dolar endeksinin değer kaybıyla birlikte yükselişlerini korudu. Burada 1.23 seviyesi bizim için önemli olacak. 1.23 seviyesi üstünde kalıcılık devam ederse, bakın ilk olarak zaten şu an takıldığı nokta 1.23.50 direncini takip edeceğiz. 1.23.50 alım yönlü kırılabilirse 1.23.90, 1.24.40 seviyelerine doğru yeni yükseliş hareketleri başlayabilir. Düşüşlerde ise 1.23 yine önemli olacak. 1.23 satış yönlü kırılabilirse tekrar düşüş hareketleri görebiliriz. Orada da şu takip ettiğimiz görüyorsunuz. Şu sarı trend çizgisi var. Hafif eğimi yukarıya doğru gidiyor. Bunu çizgi destek olarak takip edebiliriz sterlin dolarda da. Diyorum ve analizimi burada bitiriyorum. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Bol kazançlar dilerim.
Venbey Yatırım. Bizimle yola çıkabilirsiniz.